Gibiydi. Bahar vaktinde
Bize gel Trabzon.
Abi Beşiktaş maçı hakkında, dünkü maç hakkında görüşlerin.
Şimdi ben günlük dakikalık yaşamıyorum. Ben ömür boyu Trabzonsporluyum. Mezara kadar. Ya bir defa doğduk Trabzon'da, bir defa Trabzon'da öleceğiz. Başka alternatifi yok. Yalnız diyeceğim şu, Trabzon'un tadı tuzu pek kalmadı.
Size kolay gelsin. İnşallah gösterir.
Neden kalmadı? Ya şu Trabzon'da takım sporcu, futbolcu oynatıyorsun da bir tane Trabzonlu olsun orada kardeşim ya. İki tane Trabzonlu olsun orada.
Yerli oyuncu.
Ben kimi seyredeceğim? Afrikalıyı mı seyredeceğim?
Yerli oyuncu istiyorsun abi.
Herhalde ben 76'dan beri seyrediyorum. Avni Aker'de Şenol Güneş'i çok seyrettim. Birkaç tane vardı, o da ya İzmir'dendi ya şeyden, Antalya'dandı futbolcu. Geri kalan alay Trabzonluydu. Biz
Maçı seyredemedim ki. Rize'yi seyrettim.
Yok yok, Trabzonspor'un özetlerini seyrettin mi?
Edemedim. Göstermiyor diyorum sana.
Şeyde TRT'de.
Vermiyor, göstermiyor. Lig şey var ya, göstermiyor.
Ama Trabzonspor akşam çok iyiydi.
İyi miydi abi?
O dört dörtlük. Böyle devam ederse var ya bizim önümüzde hiçbir takım tutmaz.
Bir maçlık iyi iyi değil oğlum. Kandırmasın dese. Bir maçlık iyi iyi değil.
Ama yeni transferler çok iyi bence.
Ah, transferler bilmiyorum.
Yeni transferler çok iyi.
İzledin abi maçı.
He,
Avrupa'dan geliyoruz buraya. Avrupa'dan buraya maç seyretmeye geliyoruz. Çocuklar hep buraya geliyorlar. Maç seyretmeye. Eğer böyle maç olursa her zaman gelirler. Değilse gelmezler.
İnşallah olur abi.
İnşallah. İnşallah temennimiz odur.
Sağ olun.
Ama çok kalabalıktı yani dışarıdan gelen de vardı, çok kişi vardı.
Kalabalık.
Çok kişi vardı. Evet.
Peki abi hakem performansını nasıl buldunuz?
Vallahi çok iyi, dört dörtlüktü. Yani şeyin açıklaması, Salih Uçan mıydı? Onun açıklaması yani yenilen her bir şey diyecek.
Abi Bakasetas'la Eren Elmalı'ya yapılan pozisyonlar hakkında.
Bu hangi kanalda? Hangi kanalda bu?
Ya gördün mü şeyi, Bakasetas'ın şeylerini?
Evet. Onları soruyoruz abi.
He. Yani adamın ben Bakasetas'ın yerine olsam var ya şey davası açarım ona.
Bu göstermez.
Ölüm davası açarım ona.
Hadi bakalım.
Ha çünkü adam buralar ne kadar sıkmış buraları, o kadar şey etmiş ya. He.
Peki abi en beğendiğin oyuncu hangisiydi?
Bendi.
Maça gidin, destek verin. Maça sizin gibi gençler olmasa o Trabzon olmaz zaten.
Takım 20 dakikadan sonra iyiydi. Rizespor'a burada yenilmeyecektik. Bak şimdi şu takım burada en aşağı bu hafta lider olacaktı değil mi?
Biraz daha erken davranmak lazım.
Evet öyle. Ama inşallah şimdiden sonra daha güzel olur. <laughs>
Abi hakem performansını nasıl buldun dün?
Hem hakem de fena değildi. Niye? Normaldi yani.
Abi Bakasetas'la Eren'in boğazları biraz sıkıntı oldu onların.
Bazı hatalı. Sıkıntı oldu. Orada bir rahatsızlık oldu yani birbirlerine karşı. Bir sıkıntı oldu yani. Onun boğazına şey etti, onunkine. İyi yani. Böyle zevk verdi akşam yani. <laughs>
Normalde iyi oynuyor Beşiktaş.
Ama dün işte Trabzonspor bayağı ezdi yani. Yani yo, Fenerliyim ben. Evet, ben Fenerliyim. Yani Beşiktaş'ın kadrosu aslında iyiydi. Ama şimdi Trabzon iki tane transfer yaptı. Yaptıkları transfer gerçekten çok iyi aslında. Abi bakalım bu sene şampiyon kim olur? Yani çekişme şeyle arası, Galatasaray ile Fener arası devam edecek.
Peki abi dün hakem performansını nasıl buldun Beşiktaş maçı?
Hakem performansı bayağı berbattı. Mesela hakem çok yani dengesiz davrandı orada. Yani normalde gayet adaletli olması gerekirken. Ama misal Trabzonspor gerçekten çok iyi oynadı. Yani kendi sahasında Allah var yani derler ya. <laughs> Yani öyle yani. Yani başarılar dilerim yani hepsine.
Peki abi sen bir rakip takım taraftarı olarak bizde en beğendiğin oyuncu şu an dünkü Beşiktaş maçıyla ilgili.
İnşallah. Dünkü Beşiktaş maçı ile ilgili yeni yaptığımız transfer yok mu?
Mendy mi?
Aynen. O çok iyi oynadı misal.
Stada gittim zaten, sesimden belli.
Belli abi. <laughs> Nasıl buldun abi dünkü performansımızı?
<laughs> İlk 15-20 dakika iyi değildi. Yani sahada Trabzonspor göremedik yani. Beşiktaş yani tabiri caizse bize gidip alay geçti yani. Kendi sahamızda oynadığımız halde. Ama Paulo Nacho çok süper bir transfer. Yani o an anlatılmayacak kadar güzeldi yani. Adam havada resmen takılı kaldı ya. O nasıl bir goldü ya. Süperdi yani. Bundan sonra inşallah bir şey olmamıştır tabii oyuncuya. Nicolas Pepe de gelirse o zaman daha çok süper olacak. Bir de Orsic falan. Bizim takımı kimse tutamaz bu saatten sonra yani.
Peki abi hakem performansını dün nasıl buldun?
Hakem çok kötü. Hakem çok kötü. Ve o hakemi Avni Aker adında
Evet abi.
yapıl yani bir şey söylememe gerek yok zaten. Herkes biliyor yani. Hani TFF bu hakemi bizim maça nasıl gidip hani atıyor, nasıl şey yapıyor ben anlamıyorum yani. Bu
Peki Beşiktaş maçını nasıl buldun? Nasıl performans gösterdi?
Şöyle, takımın oyununu beğendim. Beşiktaş oyuncuların da çok böyle sert bir maç oldu. Son dakikalarda bir boğazlama meselesi vardı. Yani bir çirkeflik gibi düşünüyorum bunu ben. Takıma yakışan galibiyeti, transferlerinde transfer olan oyuncuların da oynayışları, performansları gayet güzeldi. Bu şekilde devam etmelerini bir taraftar olarak temenni ediyorum. Bu şekilde devam edersek çok daha farklı sonuçlar alabiliriz. Daha 5. haftadayız. Çok daha güzel bir sonuç alabiliriz. Yani takıma buradan başarılar diliyorum. Yönetimde de transferde acımasınlar, versinler parayı. Biz de taraftar olarak üstümüze düşen görev maça gelmek, forma almak. Biz bunu yerine getiriyoruz.
Abi Beşiktaş çok kötü başladı maça. Biz de kötü başladık gerçi. 30. dakikaya kadar takımda hiçbir yani böyle heves falan yoktu. Öyle geliyor bana.
Abi bence Beşiktaş maçı ben sana 3-0 demiştim maça ama Takım gerçekten 30. dakikaya kadar hiçbir şey yapmadı takım. Beşiktaş'ın mesela bazı oyuncuları sakat, bazı oyuncuları gelemedi. Gelseydi yine bir gol olma şansı vardı ama yine Trabzonspor güzel basıldı maça ikinci yarıdan sonra.
Abi dün akşamki Beşiktaş maçında takımımız yani ilk başta evet kötü başladı ama transferlerin uyumu çok iyiydi. Yani Mendy olsun mesela, adam topu kaptırmıyor yani geçebiliyor. Takıma uyumu gayet iyi. Tabii Pepe'nin oynamasını isterdik. Ama demek olmuyor. Hocamız öyle uygun görmüş.
Hafif de bir sakatlığı vardı.
Evet, doğrudur.
Yani çok izledim diyemem, izleyemedim maçı. Ama şeye baktım, özetlerine baktım, güzeldi yani. Herhalde yeni transferlerde kan tuttu gibi geliyor.
En beğendiğin oyuncu kimdi?
En beğendiğim oyuncu Bakasetas.
Ben yenileceğimizi düşünüyordum. Transferler çok sağlam çıktı. Mendy falan iyiydi. Pepe'nin oynamasını isterdim, yetişemedi galiba. Beşiktaş, Bakasetas'ın boynunun kanaması nedir? Eren Elmalı'nın boğazını sıkması, 9 kişi kalabilirlerdi normalde de.
Hakem performansı güzel bulmadım.
Hakem performansı evet. Zaten onu bir yere darp etmişlerdi maçta. Aynı hakem. Sıkıntı yok. Yine darp edeceklerdi de herhalde giremediler. Sıkıntı yok yani. 3-0 beklemedim bir skor ama güzel oldu. Kazandık.
Öncelikle taraftar olarak sevindik. Tabii bu bizim için derbiler her zaman daha değerlidir. Takımın birazcık eksikleri vardı. Onlar da yani inceden bir giderilme oldu ama tamamen değil. Takımın bir adaptasyonu var şu anda. Birbirine alışırsa birazcık daha iyi şeyler yapacak. Yani hakemi beğenmedik ama yine de 3 puan aldığımız için memnunuz.
Abi peki en beğendiğin oyuncu dünkü maçta?
Mendy.
Mendy.
Aynen, yani ilk geldi, ilk oynadı, iyi adaptasyon olduğu için yani şey yaptı, topu hakimdi. İyiydi yani. Bak.